Selamlar. Yine bir kendin yap videosuyla karşı karşıyayız. Geçen çekmiş olduğumuz videodan sonra kanala inanılmaz bir yığılmalar oldu. Soru bombardımanları arkasını alamadık. Şaka. Bir tane soru geldi. O soruyu da hemen burada cevaplayıp sonra başka bir videoya geçiyoruz. Daha doğrusu videonun devamında başka bir konuya değineceğiz. Ne diyot kullanmışsınız demişler. Kameraya çıkıyor mu bilmiyorum. Bu 1N4007 kodlu bir diyot. İnternetten bakındım, 30 kuruş 50 kuruş bir şey. Sitelerde bulabilirsiniz. Bunun datasheet'ini inceledim. 1 amperlik akıma kadar dayanıyor bunlar. Diyotlar biliyorsunuz tek yönlü akım geçiriyor. Bozulduğu zaman iletkenliğini kaybettiği için sistem kapanabilir, şey olabilir ama değiştirirsiniz. 1 amperden fazla ihtiyacınız olursa bu anot ve katotlarını birbirine bağlayıp, yani paralel bağlantı yapıp bağlarsanız daha fazla amper taşıyabilir. Böylelikle hani 2 amper, 3 ampere böyle ulaşabilirsiniz. Diyotların sıkıntısı şu, bu devre elemanlarının almış olduğu voltajı, yani volt düşümüne sebep oluyor. Eğer 12 volt kesinlikle gitmesi gereken bir yere başında 12 volt verirseniz sonunda bir yarım volta kadar düşüş sağlıyor. Yani onları gözlemledim. Datasheet'te de yazıyor bu detaylı. Öyle bir şey olursa ona göre incelemeniz lazım ama bizim kumanda gibi sistemlerde ufak akımların geçtiği, daha doğrusu ufak voltlara ihtiyaç duyduğumuz sistemler çok problem oluşturmayacaktır. Dedim ki elimizde madem diyot var, dünyayı da diyot kurtarmasın mı? İkinci bir derdimiz vardı. Teybimiz kontaksız çalışmıyordu. Dedim bunu elimizdeki diyotla çözelim. Şöyle yaptım aslında. Biraz öncelikle teybi incelemeye başladım. Burada böyle bir universal kafa sistemine geçmişler. Buradaki kablo renkleri, şeyler, bunun bir standartı var. Buradaki şu kalın sarı kablo teybin güç beslemesini, yani aslında ana voltun geldiği, voltajın geldiği yer burası. Sarı kablo. Siyah da ground, toprak dediğimiz hat. Bunları multimetre ile ölçerek işte tespit ettim. Zaten bunları internette de yazıyor şeyleri. Bir de şöyle kırmızı renkli bir kablomuz var. Bu da kontak açıldığında sistemi tetikliyor ve teybin açılmasını sağlıyor. Aslında bu tetikleyici gibi bir görev yapıyor. Bu sarı kablo da daha kalın, dikkat ederseniz zaten. Sistemin elektriğini burası besliyor. Bu hat besliyor. Bu sadece tetikleyici görevi yapıyor. Böyle olunca da şöyle bir şeye <clears throat> karar verdim. Bu kırmızı kabloyla sarı kabloyu aslında birbirine bağlarsak teybi kontaksız da çalıştırabiliriz diye düşündüm. Bunu yaptım. Bunu yaptıktan sonra tabii bu iki kabloyu birbirine bağlayınca arabanın kontağını çevirmiş gibi gösterge paneli geliyordu. Bu da tabii niye kontak açık kalmasını istiyoruz bu arada? Direksiyon pompası vesaire devreye girdiği için oradaki şeylerin çalışmasını istemiyoruz açıkçası. Normalde istediğimiz şey şu. Kendimiz kontrol edelim bunu. Hani en azından teyp tarafında vesaire de kontak kapalı bir şekilde olsun istiyoruz. Burada tekrar bunları bağladıktan sonra birbirini beslemesini kesebilmek için buradaki kabloları takip ettim, elektriğin geldiği kabloları.
Bu sarı kablo işte bizim arabamız tabi bu arada 2008 model. Diğerlerinde de aynı mıdır bilmiyorum. Şuradaki şeyi de bulamadım. Kafayı. Kablonun geldiği yeri. Şuradan şöyle de dur. Ha, şurada. Şöyle bir kafadan çıkıyor aslında teybe gelen bütün şeyler. Daha doğrusu buradan da dağılıyor büyük ihtimal sistem. Bu kabloları kontrol ettim. Gücün gittiği yere bakındım ve bu iki kabloyu birbirine bağladım. Kontak kesmek için de araya demin bahsetmiş olduğum diyotu bağladım. Böylelikle sistem açılmış oldu. Ama bu Android teyplerde şöyle bir sıkıntı var. Sistem <laughs> tamamen kapanmıyor. Yani burada on off düğmesi var ama bunu kapattığınız zaman sadece ekranı kesiyor. Yani turn off yapmıyor telefonlarda vesairede olduğu gibi. Bunun için de araya bir tane anahtar koyma ihtiyacı hissettim. Onu da göstereyim. Onu şuradaki şu kablolarla çektim araya girmeden önce. Şuradaki şu araya aldım. Buradaki şu bölüm gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, şu düğme. Tabii parmağımızı koyunca gözükmedi. Şuradaki şu düğme. Bunu bu şekilde devreyi bununla kontrol edeyim istedim. Böylelikle de kontak anahtarını hiç takmaya gerek kalmadı. Tekrar şimdi burada sistemin çalıştığını göstermek için bunu yerine oturtuyorum. Şu kablomuz şuraya teybe giriyor. Bunu böyle koyuyoruz. Şimdi buraya koymuş olduğumuz butonla böyle uzun böyle karavanla durduğumuz yerlerde buradaki anahtardan teybimizi kontrol edip bu şekilde açabiliyoruz. Buradaki demin bahsetmiş olduğum turn off dediğimiz olay şu: basılı tutunca kapatıyor ama cihaz çalışmaya devam ediyor. Akım çekmeye devam ediyor. Ben bunu multimetre ölçümde 1 amper civarı bir akım çektiği için yaşam aküsünden besleme ihtiyacı hissetmedim bu arada. O tetikleyici kablo da zaten 1 amperin altında olduğu için bir deneyeyim. Hani bir sıkıntı yaşarsam oradaki diyot sayısını arttıracağım. Aynı şekilde buradan düğmeden kapatıp
Tüm Türkiye'yi kapsıyor.
kontakla da aynı şekilde şeyi devam ettirebiliyoruz. Yani kontağı da çevirdiğimiz zaman tekrar teyp devreye giriyor. Kapattığımız zaman kapanıyor.
Refar.com.tr ve
Şeyde de bir endişeniz olmasın. Hem kontak açık hem de bu düğme açık olursa ne olur?
Sağlığının öğrenmeye etkisi büyüktür.
Burada iki tarafta da 12 voltla beslediği için şey tarafında buradaki şey devresini iptal etmiş oluyor.
Başarılı bir gelecek ve sağlıklı yarınlar için bu sömestr tatilinde çocuğunuzun göz sağlığını ihmal etmeyin.
Tek bir yandan geçiyor. Yani bunun bir riski yok. Burada zaten multimetreyle gerekli ölçümleri yaparsanız bir sıkıntı olmadığını siz de göreceksiniz.
Dünya Göz 444 4 469.
Açık unutursanız sadece kontağı kapattığınız zaman teyp kapanmamış olacak.
Dünyanın en fazla ülkesine uçan havayolu Türk Hava Yolları'yla Doğu Avrupa'yı keşfedin.
O zaten fark edip buradan kapatabilirsiniz. Görüşmek üzere.